LGBTİ+ odaklı habercilik nedir? LGBTİ+ odaklı habercilik, medyada sesi en az duyulan gruplardan olan LGBTİ artıların kendi hikayelerini anlatabilmeleri için zemin oluşturmak diye özetlenebilir. Gazeteciliğin bir kamu görevi olarak sessizlerin sesi olabilmek anlamına geldiği düşünüldüğünde, mikrofonu ve kameranın objektifini LGBTİ artılara, LGBTİ artıların haklarına ve hayatlarına çevirmek iyi bir başlangıç olabilir. Ancak yeterli değildir. Her haber bir çerçeve içerisinde sunulur ve LGBTİ+ odaklı haberciliğin çerçevesi LGBTİ artıların temel haklarının üzerinden çizilmelidir. Hak haberciliğinin sadece hak ihlallerinin başka ihlallere yol açmayacak, haklara erişimi güçlendirecek bir şekilde haber yapmakla kısıtlı olmadığı düşünülürse, LGBTİ+ odaklı habercilik de hak ihlallerinin görünür kılınması ile yetinmemekle mümkün.
LGBTİ+ odaklı habercilik nedir? LGBTİ artıları haberin nesnesi olmaktan çıkarabilmek için haberin hazırlık aşamasından yayınlanma ve takip aşamasına kadar LGBTİ artıların özneleşmesi temel hedeflerden olmalıdır.
Neden LGBTİ+ odaklı habercilik? Bu soruya ilk yanıt LGBTİ artıların medyada neredeyse görünmez olması diyebiliriz. Kendiniz hakkında en ufak bir bilgiye ulaşabilmek için gazete sayfalarını çevirmeniz yetmiyor. Bu bilgiye ulaşmanın yegane yolu sizler gibileri bulmak. Birçok LGBT artı kişi için hayatına sahip çıkmanın ilk adımı kendine benzeyen birilerini veya bir kitaba saklanmış ufak bir pasajı bulmak. Basında görünmez olmak sadece temsiliyetten değil, kendi hayat hikayenize değebilecek başka hayat hikayelerinden de mahrum bırakılmanız anlamına geliyor. Yerleşmiş, kökleşmiş, kanıksanmış ve normalleştirilmiş sansür, en doğal hakkınız olan cinselliğinize ve cinsiyetinize dair duyabileceklerinizi, görebileceklerinizi 40 kapının ardına saklıyor.
Neden LGBT+ odaklı habercilik? İkinci yanıtsa LGBT artılar söz konusu olduğunda hastalık, suç, günah, anormal, sapkın, sapık, doğaya aykırı gibi damgalayıcı ifadelerin bazen doğrudan dillendirilerek, bazen de ima edilerek medyada yoğun şekilde yer bulması. Ancak bununla da sınırlı kalmıyor. Küçümseme, kalıp yargılara hapsetme, komikleştirerek aktarma, insan dışılaştırma, nesneleştirme. Akla hayale sığmayacak düzeneklerin bir çarkın dişlileri gibi tek bir hedef doğrultusunda işlediğini görüyoruz.
LGBTİ+ odaklı habercilik neye etki eder?
LGBTİ artılarla ilgili haberlerin en önemli özelliklerinden biri de öznesinin saklı olması. Yani konu ettiği LGBT artıların ne dediğine, ne hissettiğine dair bir cümle dahi barındırmaması. Hakkında konuşulan gruba mikrofon uzatmak bir yana, haberlerde bu insanlara dair herhangi bir özneleşme ihtimali bile büyük bir çabayla bertaraf ediliyor. LGBTİ artı odaklı habercilik ilk olarak bu özneleşme meselesini etki ederek eşit temsilin kapılarını aralar. 2020'de yayınlanan Kaos GL 2019 medya izleme raporuna göre 2019'da yazılı basında yer alan ve LGBT artıların konu edindiği metinlerden hak haberciliği kapsamında değerlendirilebilecek olanların oranı sadece %44. Yani 1150 metin. Bu metinlerin 400'ünde LGBTİ artıların temel insan haklarına saygılı bir habercilikle yetinilmiş. LGBTİ artı örgütlerinin LGBTİ artı haklarına ilişkin görüşlerine yer veren metinler, hak haberciliği kapsamında değerlendirilen haberlerin %5'ini, tüm haberlerin ise sadece %2'sini oluşturuyor.
LGBT artı odaklı habercilik neye etki eder? LGBT artı odaklı habercilik en başta bu tabloyu değiştirmeye etki eder. Kendi hikayeni anlatmak, hayatına sahip çıkmanın ön koşuluna dönüştüğünde LGBT artılara öznesi saklanmış cümlelerdeki gizli özneler olmaktan çıkmak için o cümlelerin nesnesine de, tümlecine de, yüklemine de göz dikmek düşüyor. Özneleşmenin yoluysa basının o cümleleri ters yüz edip LGBT artıların cümlelerine ve hayatlarına hak ettikleri itibarı iade etmelerinden geçiyor.
LGBTİ artı odaklı habercilik, haberciliğin sınırlarını nasıl genişletir? Haber değeri taşıyan bir olayı tanımlamak için genelde söylenen bir söz vardır. Köpek insanı ısırırsa haber değeri taşımaz ama insan köpeği ısırırsa taşır. Ancak bu cümlenin temel eksiği, gazetecinin görünen resimle yetinmediği ölçüde işini layıkıyla yapabileceğini görmezden gelmesidir. Bir köpek bir insanı durduk yere ısırmaz. O insan köpeğe zulmetmiş olabilir mi? Ya da belki de başka insanlar köpeğe zulmettiği için kendini korumak isteyen köpek saldırganlaşmış olabilir mi? Gazeteci bu soruları sormadığı sürece anın resmini çekmekle sınırlı kalacaktır.
LGBT artı odaklı habercilik, haberciliğin sınırlarını nasıl genişletir? LGBT artı odaklı habercilik de hayatın her alanında bize sunulan o resmin ötesine bakarak haberciliği zenginleştirecektir. Örneğin, mutlu mesut aile portrelerinin gerisinde yatan LGBT artı çocukların maruz bırakıldığı zulmü ortaya çıkarabilmek, haberi hayata yaklaştırarak haberciliği zenginleştirecektir.
Velhasıl işi hayatın bu kadar içinde olan gazeteciler için sorulmamış bir soruyu sormak haberi hayata yaklaştırma gücüne sahip.
LGBTİ+ odaklı habercilik yapılmamasının yaratacağı eksiklikler nelerdir? LGBTİ+ odaklı habercilik yapılmamasının yaratacağı en temel eksiklik, hayatın en olağan çeşitliliklerinden olan farklı cinsel yönelim ve cinsiyet kimliklerinin habere yansımaması olacaktır. LGBTİ artıların haklarına erişebilmeleri yönünde bir tür kamu görevi de üstlenen bu habercilerin haberleri LGBTİ artı odağı olmadan eksik kalacaktır. Örneğin ülkede çıkan bir savaştan kimlerin nasıl etkilendiğini haber yaparken LGBTİ artılara yer verilmezse o haber eksiktir. Yoksulluk üzerine bir dosyada LGBTİ artıların yaşadığı derin yoksulluğun başlıklardan biri olması haberi derinleştirecek ve yoksulluk meselesini araştıran gazeteciye de yeni kapılar açacaktır. Türkiye'de LGBTİ artı odaklı habercilik yapan platformlar hangileri? kaosgl.org ve pembehayat.org Türkiye'de LGBTİ artı odaklı habercilik yapan platformlardır.